Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine online maç yapacağız ama online maça geçmeden önce oyuna Cristiano Ronaldo geldi. Biliyorsunuz ki 97 overall'lık Ronaldo geldi. 100 overall'a kadar oluyor ve ben Ronaldo'yu sevdiğim için Ronaldo'yu kesinlikle istiyorum. Videomuza geçmeden önce bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim butonuna basarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Buradan işte bir tane daha önceden açmıştım. Beleşe vermiştiler MyClub günlük girişlerden. Oradan açmıştım. Şimdi zar zor MyClub parası topladım ve karşınızda, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Cristiano Ronaldo, seni istiyorum Ronaldo. 3 hakkımız var. 360 MyClub paramız var ve 3 hakkımız var. İnşallah gelir. İnşallah Cristiano Ronaldo gelir. Toplarımızı açtıktan sonra online maçımızı yapacağız. Buradan bir şansımız gitsin diye direkt bir box draw'la başlayacağım. Sadece şansımız böyle bir top açılımı yapalım. Box draw topunu açıyorum 25.000 GP'ye ve haydi bakalım. Rastgele efsane ile başlamadık. Efsane ile başlasaydık büyük ihtimal Ronaldo gelmezdi. Oyunun sesi şöyle 30 iyidir ya. Altın topla başladık. Zapata. Şimdi gelelim haftanın oyuncularına. Ronaldo. Lütfen bak, oyundan tek istediğim, Konami senden tek istediğim şey Cristiano Ronaldo. Şu son bir yıldır hiçbir istediğim olay olmuyor. Hiçbir şansım yaver gitmiyor. Ama bugün bunu kıracağıma inanıyorum. Cristiano Ronaldo. Aslında almak mantıklı değil. Neden? Çünkü yakın zamanlarda 2022 çıkacak. Bir aya, 2 aya, max 3 aya. O sırada oyuncu normal oyuncuya dönüşecek ama Cristiano Ronaldo be. Bakın kamera böyle değişik oluyor. İşte ben bu kamerayı sevmiyorum ama çekmek lazım. Tepkimi görmek için izleyenler de var büyük ihtimal elbet ama onlar için bu kamerayı çekiyorum. Haydi bakalım, ilk geçiyoruz ilkten. İlkten Ronaldo gelir mi lan? Deliririm burada. Ve haydi bakalım anlaş. İngiltere, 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 İngiltere.
I am the king and will not be.
Fransa'ya gitti ya. Uf, kim bu?
Şey 90'lı 97'lik forvet oluyor. Ha o değilmiş. O bile gelmemiş. Dişku. Kaç oluyorsun bilmiyorum. Konami. Konami. <laughs> Senden tek isteğim Konami. Şöyle şey yapacağım. Morata'yı gireceğim. Oyun diyor ki bu Morata'yı istiyor. Ha filan dese Morata'yı versin. Şöyle Morata'ya bir bakalım. Marsilya dönüş kafa. Penaltı uzmanında neden şöyle bir özellik var? Süper yedek özelliği varmış Morata'nın. Güzel. Haydi bakalım. İngiltere'ye gidelim. Konami. İtalya'ya gidiyoruz ya. Bu kim ya? Altın verdi. Püh sana ya. Abi bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Bir insan bu kadar şanssız olamaz ya.
Arabanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Morata'yı bari ver de bir işe yarasın abi. Şuna bak ya. Bu kadar abi. Son hakkımız ya. Son hakkımız. Defansif orta sahada olur Arsenal. Haydi be. Haydi be. Haydi be. Hadi be. Hadi be. Açıyorum. Cristiano Ronaldo. Haydi. Normalde bir hakkım daha var ama benim için son hak olacak. Haydi. Haydi. Ronaldo. Ronaldo gel. Ya. Bu kim? Ben seni ne yapayım kanka? Allah aşkına ben seni ne yapayım ya? Rashkovic ya. Ne yapacağım ya? Son hakkımız. Bir tane daha açma hakkımız var ama benim My Club parası. Acaba abi.
2 hours later.
Son hakkımız. Her şey Cristiano Ronaldo için. Sadece Ronaldo için. Lütfen artık o kadar top açtık. Son hakkımız. Son bir hakkımız. Ronaldo. Haydi be Ronaldo. Gel artık. Ronaldo gel artık. %9.1'i tutturduysak Ronaldo'yu niye tutturmayalım? Ronaldo gel babana. Ronaldo haydi İngiltere. Hadi bir şansım da yaver gitsin ya. Bir şans ya. Bir şans ya. İngiltere. Ronaldo. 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 Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. İşte bu be. İşte bu be. Sonunda be. Sonunda Cristiano Ronaldo'yu çıkartıyorum ya. O kadar YouTuber izliyorum. Remzi Kamalak, PES Sevenler Birliği falan çıkartamadı. Ben çıkarttım. Mustafa Dizgi çıkartmıştı. O kaçıncı hesabını çıkarttı bilmiyorum ama Ronaldo benim tek hesabım var. Onda da çıkarttım. Hemen Ronaldo'yu fullleyeceğim. Ronaldo son toptan ya. Son toptan ya. Direkt online maç yapacağız. Ronaldo'muzu oynatacağım. Kaç tanesi yeter ki? Şöyle bir bakalım. Bir tanesi yeter diye umuyorum. Ronaldo işte 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 saymayı öğreniyoruz. Ve 100 oldu bile. 100 oldu bile. Cristiano Ronaldo 100 oldu bile yani. Şu ikisini de bassam yeterdir artık. 10 binlik 100 binlik basmaya gerek yok. Yetmedi ya abi, şaka mısın ya? İlla 100 binlik bastıracak mısın bana cidden? Ronaldo'ma feda olsun ya. Bir tane antrenör Cristiano Ronaldo'ma feda olsun. 100 overall'lık. Mükemmel kart. Bu videoyu pazar günü mü atsam? Yarın yani. Yarın normalde FIFA çekecektim ama. Ya FIFA atacaktım ama. Umrumda değil ama bir gün arda arda da Ronaldo şey olur mu? Ronaldo, ro, ro, ro. Şimdi ne yapacağız? O zaman Neymar'ı şöyle alacağım. İşte bu ya. İşte bu ya. Takım ruhumuz kaç onu bilmiyorum. Ronaldo'yu ekledik ya. Şimdi direkt online maça gideceğiz. Etkinlik kısmındaki online maçı yapacağım. Daha önce bir video girişi yapmıştım ama sonradan top açmak aklıma geldi. Top açılım yapacağız ve direkt maçımıza gidiyoruz. Haydi bakalım, rakip bul rakip hemen. Şu anda yoğun trafik nedeniyle sınırlandırılmış durumda ama biz tabii ki ne yapacağız? O maçı yapacağız. Ronaldo'muzu gollerle buluşturmamız lazım. Bunun için Ronaldo geldi diye videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımızda henüz abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Güncelleniyor, rakip direkt buldu. Umut geldi 992. Büyük ihtimal yenileceğiz. Ve rakibimiz Galatasaray Tepeli Spor mücadelesi. Ronaldo'yu çıkarttık. Tamam, bir daha demeyeceğim artık. Ve maça rakibimiz başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ama kendimize tabii ki daha başarılar diliyoruz. Neymar.
Harry Kane top kaptırdık orada. Muhammed Salah Davis aldı. Verdi, geçmedi Davis. Geçirebilse Davis güzel şeyler olacak. Salah'tan Harry Kane'e doğru Van Dijk. Kalecisi Casillas'a çok soğukkanlı bir hareket. Ramos'a atmanı istedim ama. Hocam o foul değil mi? Ronaldo'dan Sancho'ya. Sancho'dan Ronaldo'ya. Ronaldo vur. Ronaldo olmadı. Olmadı. Kornel. Hadi be, gözlerim yaşardı. <laughs> Ronaldo. Haydi hocam. Ronaldinho kullansın. Şöyle bir taktik. Ronaldinho Messi olsaydı şey yapardık ama. Sancho çıkart geriye. Iniesta. Olmadı Iniesta. Davis. Cafu'ya. Cafu. Ronaldo'ya. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Suyu yapsana ya. Ha, yapıyor. Ronaldo. 1-0 öne geçiyoruz. 21. dakikada Cristiano Ronaldo'nun golüyle. İzletsene kanka. İşte bu oyunda bak. Sen bana gol izlettin, şimdi seni pişman edeceğim diyor galiba. Ronaldo ilk maçında ilk golle buluşuyor. Sancho verdi. Ronaldo Neymar'a. Neymar geçirebilir onu Neymar ya. Şuraya Neymar'ın ikon kartını hiç sevmiyorum ya. Ciddi anlamda hiç sevmiyorum ya. Bu oyuncu bu kadar kötü olabilir mi ya? Ronaldo'ya. Ronaldo, Puyol, Ronaldo, al onu, Ronaldo. Ronaldo. Nasıl vurdun o topa? Ben dışarı vurdu diye tahmin ediyordum ama gitti kaleye vurabildi. O gelen iyi Ramos'muş. Ben de Ronaldo'yu mu çağırıyorsun lan diyecektim. Kimi çıkarttı. Çıkartamadı. Harry Kane. Davis alır onu. Davis alır onu. Van Dijk. Aferin. Şöyle bir rahatlayalım. Şöyle bir rahatlayalım. Casillas. Neymar. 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 Uyuma Neymar. Neymar. Uyuma artık kanka. Niye bu kadar çok uyuyorsun ya? Ramos'a abi tuş. Bak ciddi anlamda tuşu şöyle rahatça oynayamıyorum. Cafu. Verdi Sancho'ya. Sancho'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Neymar'a. Neymar. İstediğim orası değildi ki. Ronaldinho aldı. Verdi. Kimi? Ne yapıyorsun?
98'lik Kimmich bunu yapamaz ya. Abi kamerayı kapatıp oynasam daha rahat oynayacağım cidden ama. Van Dijk'tan Sancho'ya değişik. Sancho açtı. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Santra golü. Cristiano Ronaldo. İşte böyle direkt geçersin kanka. 48'de direkt ikinci yarının başına golü bulduk. Ronaldo. Yani şunu çıkarttım ya artık. Cafu. Yap presini Cafu. Muhammed Salah. Kanka ne bu? Kaleci alıştırması mı yapıyorsun? Sancho indir onu. Sancho indirir onu. Cafu'dan Sancho'ya. Sancho. Sancho verebilir o pası ama veremedi. Van Dijk. Hocam artık bir faul vermeyi düşünüyor musun bana? Şöyle bir şey deneyeceğim. Olmadı. Olmadı. Neymar. Neymar. Muhammed Salah atamadı. Muhammed Salah karşı karşıya pozisyon. Kaleciyi çıkartarak bir strese soktuk ve planımız işe yaradı. Atamadı Muhammed Salah. Cristiano Ronaldo indirdi. Sancho'ya, Sancho'dan Ronaldo'ya, Ronaldo'dan önce Henderson çıkıştı ve topu aldı. Abi bu ne ya? Bu kadar bildirim gelir mi bir videoda? Normalde PES Mobile'i daha yeni attım ama bu videoyu atacağım. Atacağım. Pazartesi mi atsam, salı mı atsam, pazar mı atsam acaba? Bir gün sonra tekrardan pazar günü atacağım ya. Atacağım, hemen izleyin siz de. Bir değişik. Muhammed Salah. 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 Bir gol atmasına izin versek mi acaba? Nakata. Bırak onu. Bırak onu. Aferin. Ronaldinho'dan tekrardan Sancho'ya. Sancho. Sancho. Ronaldo. Hat-trick be. Hat-trick yapsa keşke. Korner kullanacak. Ben de bir oyuncu değişikliği yapayım mı?
Tabii efendim.
Böyle bir orta Messi, Ronaldo hat-trick neden yapamasın? Ronaldo direkten döndü. Neymar 3 oldu. Neymar de Junior 3-0.
Ronaldo hat-trick şansını yine kaçırdı. Direkten döndü. Direkten izin vermedi. Olsun. Olsun. 2 gol attı Ronaldo. Bundan sonra maç değilleri yani kesinlikle katılacağım. Iniesta, Kimi'ye bir şey deneme. Bir şey deneme. Campbell hata yap. Ronaldo. Hadi be. Abi şu adam bir hat-trick. Bir hat-trick. Iniesta alır onu. Benim bildiğim Iniesta alır. Ronaldo geriye indirebilir misin? Neymar, Ronaldo, şöyle bir şey. Deco. Bir hata yaptım evet. Çifte preste yaparak hata ama olsun. Gol de yiyebiliriz. O da Ronaldo'yu kattı. Inzaghi çıkarttı. Ronaldo hat-trick yapabilir mi? Son şanslar. Çok zor. Neymar'a doğru vereceğim. Çok zor ama bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi yani? Ay Casillas. Görmemiş olalım bunu. Vur gitsin o zaman. İlla Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Hadi. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Geçti ya abi. Hayır. Ben o topu var ya geçmedi sanıyorum. Meğersem geçmiş ya. Olsun, 3-0 kazanıyoruz. Ronaldo'muz 2 golle başladı. Tepeli spor kariyerine. Bu çok güzel. Bu videoyu normalde cumartesi günü çekiyorum bu videoyu. Saat 10'da PES Mobile yayınlamıştım. Bu videoyu normal sadece online maç yapsaydım bu videoyu ta haftaya falan yayınlanacaktım ama Cristiano Ronaldo'yu çıkarttık. Bu videoyu direkt pazar günü saat 17'de yayınlamış olacağım. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların, top açılımlarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim butonuna basın ki yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.